Selam arkadaşlar, Yazılım Bankası kanalından herkese. Bugün sizlerle beraber neler yapacağız? C++'da uygulamalar yazacağız. Artık C++ derslerine başladık. Sorular çözeceğiz, algoritmalar çözeceğiz. Öncelikle temel düzeyden başlayalım. Ama şu an ne yazalım? Şu an bir ana iskeletini oluşturalım. Bir ana iskeletini oluşturalım. Şöyle bir using namespace diyelim. Ve std diyelim. Şunu kapatalım. Int main'imizi açıp içine de hemen fonksiyonlarımızı yazmaya başlayalım. Bugün neler yazacağız? Hemen yorum satırında yazarım. Matematikte 4 işlemler yapacağız. Yani matematikte 4 işlemler ve temel yazacağız, yapacağız. Evet, başlayalım hemen arkadaşlar. Int a diyelim. Kullanıcıdan bir a girsin değişken olarak. Bir b girsin. Bir toplam olsun. Toplam değişkeni de olsun. Aynı zamanda bir fark olsun. Aynı zamanda bir çarpma ve aynı zamanda da bir bölme işlemini yapalım. Cout ne demekti? Cout olarak kullanıcı bir şey girici. Kullanıcıdan bir atıyorum string ifade isteyeceğiz. Şu an integer isteyeceğiz int ab dediğimiz için. Cout olarak kullanıcıdan diyelim ki a sayısını giriniz diyelim kullanıcıdan. A sayısını kullanıcı şöyle bir girsin. Sonra bir de aynı zamanda bunu ekrana yazdıralım. Ekrana nasıl yazdırıyorduk? Cin komutu ile yazdırıyorduk. A diyoruz arkadaşlar ve bunu kapatıyoruz. Aynı şekilde hiç bozmadan şunu şu şekil alıyoruz ve aynı bu tarafa yapıştırıp aynısını B işlemi için gerçekleştiriyoruz. B işlemi için gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar hemen değişkenlikte değişkenlerimizi bir şeylere atayalım. Toplama ne atayalım? Diyelim ki toplam eşittir A artı B olsun diyelim. A artı B, pardon, A artı B olsun diyelim. Fark diyelim, eşittir diyelim. A eksi B olsun diyelim. Aynı zamanda çarpma eşittir diyelim. A çarpı B olsun diyelim. Aynı zamanda da bölme de eşittir A bölü B diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi bitirmeden önce şunu yazalım. B 0 olursa bölme işleminde, yani ben şuraya şöyle bir şekilde geçişimi sağlarsam B eğer 0 olursa, yani B 0 olursa tanımsız olur. Değil mi? Tanımsız olur. Ondan dolayı B 0 olmamalı. Normalde biz bunu bir önceki C videomuzda basit hesap makinesinde göstermiştik. Ama biz burada bunu göstermeyeceğiz. C++'da temelden başladığımız için direkt başlamadığımız zaman şuraya bir parantezi dikeceğiz ve diyeceğiz ki B0 olamaz diyeceğiz. Kullanıcı bunu görmesi lazım. Bundan sonra işlemlerini yapsın. Hemen yazdırmaya çalışalım. Nasıl yazdıracağız? Hemen cout ifadesiyle beraber şöyle diyeceğiz. Şöyle diyeceğiz ki Toplam diyeceğiz. Sonra şurada aynı şekilde devam edeceğiz. Ve buraya işlemimizi ne, hangi değişken olursa pardon, şu şekilde yazacağız. Yani bakın şunu şuraya yerleştirdim. Biz C'de bunu nasıl yapıyorduk? C'de de şöyle yapıyorduk değil mi? Hatırlatayım size. Diyelim biz iki tane bunun arasına yazdık. Tamam mı? C'de virgülü koyuyorduk. Hemen buraya mesela toplam yazıyorduk. Burada ise hemen bu işaretlerin arasına yazacağız arkadaşlar. Ve yazdıktan sonra da şöyle kapatıp endl diyeceğiz ve şöyle kapatacağız. Hemen aynısını ben bunun için deneyebilirim. Diğerlerine de aynısını yazacağım. Yazmama gerek var mı? Tabii ki de yok. Ctrl C diyorum. Şöyle Ctrl V, şöyle Ctrl V, şöyle Ctrl V diyorum. Alacağım. Sırayla değiştireceğim. Şu toplamda şu fark olsun. İlerle, ilerle şöyle şu fark olsun. Getir şöyle şurası neydi? Çarpma olsun. Şöyle çarpma olsun. Bizim ifademiz ne? Yukarıda kaydettiğimiz şekil çarpma olsun. Aynı şekilde biz bölme yapmıştık. Bölme, bölme, bölme yapmıştık. Şu yukarıda da bunu da biz bu şekilde B'yi de büyük yazıp bölme, pardon yanlış oldu. Bölme yapalım. Aynen o zaman bu fark küçük oldu. Şunu da bir düzeltelim. Göz estetiğimize uysun. Programımıza hemen baktık. 4 işlem yaptık. Bunlardan kullanıcıdan veri aldık burada. Tabii ki şöyle yapacağım şunları söylemek için aynı zamanda diyorum. Aynısı B için de geçerli. Bunlar değişkenlere burada atadık hepsini ve burada da yazdırma işlemini de şu şekilde yapıyoruz. Yani burada da anlatalım. C++'da yazdırma işlemini gerçekleştireceğiz. Ne yapalım? Hemen bir çalıştıralım. Bakalım bir hatamız falan var mı? Evet, hatamız yok. A sayısını girdim ben. A sayısı 12 girdim. B sayısı da 4 girdim. Ne olacak? Toplamı 16 olacak. Çıkarımı 8 olacak. Aynı şekilde çarpması 48 olacak. Bölmesi 3 olacak. Bakalım. Evet, aynı şekilde çıktı. Estetik olarak da sadece şunlara biz şöyle bir şey yazarsak, şunları da yazmamışız. Fark etmez yani. Bunları yazmasak da olur ama gözümüz alışsın diye. Hemen bir işlem daha yapalım mesela. Mesela 650 diyelim. 650 diyelim. B'ye de 5 diyelim. Bakın hemen şuradan çıktı. Peki diyeceksiniz ki tam sayı da çıkmayabilir. Evet doğru. Mesela ben 45 bölü diyeceğim. 45 diyeceğim. Mesela B kaç olsun? B de 12 olsun. Bakın hepsini doğru buldu. Bunu 3 nokta bir şeydi 3 buldu. Yani neden buldu? Biz burayı integer yazdığımız için, yani biz burayı pardon burada integer bölme dediğimiz için bu tam sayı kısmını aldı. Biz bunu peki nasıl yapacağız? Bunu normalde biz şöyle diyebilirdik. Şöyle float diyebilirdik. Bunları ileriki derslerde de göreceğiz hep beraber. Ama burada yapacağımız şey temel 4 işlemi anlamaktı. Hatta B0 olamaz dedik. İlerikilerde kürenin hacmi, matematiksel işlemler ya da daha ileri uygulamalara girersek, Fibonacci sayı sistemleri C++'da metotlara girersek öğreneceğiz. Şimdi bu temel olarak kalsın. Herkese kolay gelsin. Yazılım bankasına bir video daha ekledik. C++ Kodlarına devam edeceğiz. Yazılım bankamızdan haberdar olmak için, videolarımızdan haberdar olabilmek için abone olmayı da unutmayın diyoruz arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. İyi çalışmalar dileriz.